Bugün beyler, ben Ozan, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta CraftRise Survival Games oynuyoruz. Travenesi 2 map'indeyiz. Yanımda da çakmaların çakması Hüseyin Aga var. Bu arada Chessboy'un çakmasıdır kendisi.
Bir, bir bitmediniz ha amına koyayım.
Bir bitmediniz amına koyayım. Hüseyin Aga'yı aldım. Saat 9.30'da yatağından kaldırdım. Ve kış uykusuna yatmış.
9
Öğlenden beri yatıyor amına koyayım. Neyse yatağından kaldırdım.
ne yapayım?
Direkt getirdim video çektirmeye. Şimdi beyler, bu arada kanki ölmüyorsun değil mi?
Yo ya, ben rahatım. Şu an sizi takip ediyorum.
Ha, tamam. Gel beni takip et. Bu arada beyler videonun başlığında da thumbnail'dan da osundan da busundan da gördüğünüz gibi konumuz Regedit. Ama bu konuya hemen girmeden önce birkaç tane item toplamam lazım.
Bu arada genel olarak bir şey sormak istiyorum.
Kılıcım. Evet.
Bilmeyenler için Regedit nedir? Bir açıklasan.
Regedit şöyle. Şimdi Regedit nasıl söyleyeyim? Ya bu aslında bir dolandırıcılık yöntemi. Regedit dediğin dosya bir bat dosyasıdır. Bat dosyasının da içinde mesela diyelim FPS arttırma, işte olta hızlandırma, 4.5 bloktan vurma. Bakın beyler. 3.5 bloktan vurma falan da filandır. Onun gibi Regedit'lerdir. Burada Regedit yazın zaten YouTube'a. Hepsi bu şekilde çıkar yani. İyi yönde hiçbir yere Regedit yok. Hepsi tamamen üçüncü parti yazılımına kaynaklı. Ha, MS düşüren, ping işte olta hızlandıran var mıdır? MS düşüren var. Ben denedim şahsen. Ama 1-2 MS düşüren bir şey yani. 150 MS alıyorsan senin gelip de 20'yi 10'a düşürmez. Öyle bir şey düşürüyorsa zaten ben o Regedit'in tamamına koyayım. Baştan <laughs> söyleyeyim yani.
Yani şu an bir an düşündüm amına koyayım. Acaba kullansam mı?
Ama cidden yani öyle bir Regedit yok. Dünya üzerinde yok yani öyle bir Regedit. Varsa da yeter ben amına koyayım satın alacağım. O kadar diyorum.
Sen hayallerimle oynadın az önce.
La oğlum yok vallahi yok amına koyayım ya. La oğlum işte sen 300 ping alan 1 megabit interneti amına koyayım.
İşte o yüzden hayallerimle oynadım diyorum ya. Ben oluyor sandım ya.
1 megabit interneti olan ya da 10 megabit interneti olan bir adama nasıl 10 FPS aldırabilirsin? Üstelik bir de Fransa sunucularında yani. O mantıkla düşün.
Vay aman.
Bu arada hala kılıcım yok.
Evet, benim de yok.
Ha var.
Sen uzaksın ama ya.
Ha bok kılıcı var bende.
Sana böyle bir çıtırdan geleyim ya artık.
Gel kanki. Alo. Bu arada beyler tamamen aslında bir konuma giriş yapayım yavaştan. Şöyle bu konunun ben de müzdaribiyim açıkçası. Ben de dolandırıldım. Yıl 2021.
Hile kullanmış.
Hile kullanmaktan değil oğlum şimdi. Regedit de o zamanlar <laughs> diyorlardı yasal.
Hı, İnanma.
Yasal falan filan. Ya o zamanlar şaka maka 2021'de Backplay vardı. Backplay'de SG, millet SG oynuyor yani. Deli gibi de Türk vardı yani çok fazla. West sunucusu olsa da çok fazla Türk vardı. Neyse baba amına koyayım bakıyoruz oynuyoruz ediyoruz lan gelen mesela lobi kaç kişilik 10, 12 kişi mi amına koyayım diyelim. 12 kişi ise 3 hack amına koyayım hile zaten. Yarrağı yedin zaten.
Öyle oluyor.
Anladın? Öyle bir kafa.
Aynen.
Öyle bir sıkıntıdaydı sunucular. O zamanlar da Regedit'ler daha yeni yeni paylaşılıyor işte. Şimdi ismini vermeyeyim. Hatta bütün PvP'ciler o zamanki Regedit artık şey yapmaya başlıyor. Kodlamaya çıkarmaya başlıyor. Diyor ki 4.5'tan vuran Regedit satın almak için gelin. 20 lira 30 lira. Bir veriyorsun amına koyayım. Bilgisayarına neyinin girdiği belli değil. Anladın? Yani neyin girdiği neyin olduğu belli değil. Yani,
Yapanlardan birinin baş harfi İsmet R'yi.
<laughs> yok yok. Oğlum şimdi deme bizi sikerler amına.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Neyse. Çok dediğim gibi 2021'in revaçta olan hatta USG videoları çeken YouTuber'ları, son oyuncuda CraftRise'la oynayan insanlar. Ya bu gibi şeyler çekiyordu sürekli yani paylaşıyordu. Baba bir gün ben de bir gireyim dedim. <laughs> Gireyim dedim. O zaman da tabii cebimde 50 TL para var.
Gel.
20'sini ben Regedit'e verince öyle oldu. Neyse çok o zamanların bir CraftRise YouTuber'ı vardı.
Hı hı.
Kendisinin hala hatta 20 bin abonesi mi ne vardı? Çok da iyi izleniyordu belki. Çok da severim. Çok da üsluplu birisiydi. Diksiyonu çok güzeldi. Küfretmeyi de çok sevmezdi. Hani bu video tutarsa kendini belli eder zaten. Neyse. Baba adamın Shopee sitesinden ben bir Regedit satın aldım. CraftRise'de oynamıyorum o zamanlar. Premium'um var. Şu anki kullandığım Premium.
Hı hı.
Premium'um var. Götüm kalkmış. Backplay'de falan oynuyorum. Neyse kral. Aldım <laughs> baba ben bu premium'u. Bana dedi ki adam bu dedi 4.5 falan filan blok. Açtım ekranı adam bana kuruyor tamam mı? Regedit? Kurdu orada. Bir geldim reset attım amına koyayım. Dedi ki bunu dedi her oyuna girerken aç. Açıyorum amına koyayım. Ben bir de block changer diye bir muhabbet var kanki. Kaç bloktan vurduğunu gösteriyor. Anladın mı?
Aynen.
Hadi diyelim normalde 2 bloktan vurabiliyorsun ya 2-2,5 blok. Stabil.
Aynen.
Kanki sana bir şey mi? 0.1 blok bile yukarısına çıkmıyor. Lan dedim amına koyayım dolandırıldık. Nerede 4.5 blok amına koyayım? Hala 2.5 <laughs> blok vuruyor. Yani arada dağlar kadar.
<chuckles>
Yani benim şuradan vurmam lazım. Gel bir yanıma.
Ya iki blok dediğim şey aslında bayağı sağlam bir şey.
Kanki bak. Şimdi bak. Bir dakika.
Şu mesela.
Bak şu mesafeden vurabiliyorum ya. Benim şu mesafeden vurabilmem lazım.
Anladın?
Şöyle mesela yani.
Aynen. Aynen. O mesafeden böyle vurabilmem lazımdı. Lan bakıyorum bakıyorum yok amına koyayım. Adamı arıyorum, adam açmıyor. Neyse baba. En sonunda bundan dolandırıldım. Şimdi YouTube amına koyayım bir şey çekmiyoruz, etmiyoruz, bakmıyoruz. Kimse kime danışacağımız kimse yok. Neyse bundan bir ay sonra tak forum sitelere paylaşmaya çalışıyor. Forum Minecraft Türkiye falan filan da
Adamın numarası var mı ya? 20 lira 20 lira.
<laughs> Forum Minecraft Türkiye falan filan. Diyor ki işte Regedit yalanı, şu kadar kişi dolandırıldı falan da filan. Lan bir bakıyorum bizim Çiftlik Bank Tosuncuk Mehmet var ya. Mehmet Aydın. Lan o o kadar dolandırmamış milleti.
Hı hı.
<laughs> Bütün çoluğun çocuğun kumbarasında ne varsa çalmışlar amına koyayım adamlar. Neyse baba. Ha baktım bir üzülüyorum bir seviniyorum falan filan. Bu arada
Öyle maçı var.
Craftrise'da hani o Regedit aldığım kişi hala devam ediyor. Kim olduğunu anladıysanız neyse sıkıntı yok baba biz <laughs> ben ağzımı aç.
Oynama. Hiç denk geldik mi bu arada?
Ne?
Denk geldik mi?
Yok hiç denk gelmedik.
Yok.
Kendisi lobide durur. 30 bin şu an kaç lan?
Oynama.
Kaç bin abone? Dur söylemeyeceğim amına. Kanalını satmış geri gelmiş. Neyse. Baba işte Regedit mevzusu da bundan. Beyler öyle bir şey yok. Önünüze hala çıkıyorsa satanlar burada var ha. Bazı Discord sunucularında hala satanlar var. Burada şurada bir adam var, şunu bir keseyim.
Bu da bir çıtırından bir craft bize güzel olabilir ya. Bu son adam zaten. Ölüm maçı başlamış.
Kanka bu son adam zaten ya. Aynen.
Bak.
Ananı sikim bir anda kaçtı.
Aa, adam bir canla kırdı bu. İki tane, dört tane elmasım vardı.
Neyse ben kanki dikkat et hani oyun içinde de Discord'da da böyle şeyler olabiliyor. Hala satış yapmaya çalışanlar var. Beyler bakın. Regedit dediğin şey FPS arttırmaz. Yok 4.5'tan vurdurmaz. Regedit dediğin şey bilgisayara yazılımsal olarak atılan bir şey olduğu için yani bir uygulama ya da bir exe olarak çalıştırmıyorsun sen onu. Bir BAD olarak çalıştırıyorsun. O yüzden pek bir sikime yaramaz. Biz bunu sizlerle beraber ikinci partta konuşmaya devam edelim. Öpüldünüz. Evet beyler, kusura bakmayın ikinci partı çekecektik ama videonun süresi bayağı bir uzun oldu. İkinci partı aslında biz çektik ama şu an montajdayken aklıma geldi. Çok ama çok uzun bir süre oluyor. Maalesef internetim de kötü olduğundan dolayı bu videoyu tamamıyla bir şekilde yükleyemem.
Ama kısacası anlatmak gerekirse olayın devamını, Regedit denen bir uzantı, .reg ya da .bat olarak gelen bir uzantı. Bilgisayarınıza hiçbir şekilde kill Aura'ya benzer bir yazılımsal olarak bir etki katmaz. Dediğim gibi MS düşürenler var. O da 1-2 MS. Yani yine aynı örnekten verirsek 150 MS'ten 10 MS'e indirmez. Bunları hala satan çoluk çocuk büyük küçük insanlar var. İnsanların hakkına giren. Tavsiyem bu insanlardan uzak durmanız. Böyle insanların çevresinde olmamanız. Böyle şeylere bulaşmamanız. Regedit tamamen bir yalandır. Piyasada çökmüş bir durumdadır zaten. Ama dediğim gibi 13, 15, 12 yaş ya da 2020'de CraftRise'e giren insanlara ya da 2020'de PvP'ye giren insanlara hala yutturmaya çalışan vatandaşlar var. O yüzden dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.